Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün yine bir ürün incelemesi yapacağız. Bu ürünü ben uzun zamandır kullandığım için hem sizinle birlikte ürün inceleyeceğiz hem de uzun süre kullanım bilgilerimi, deneyimlerimi size aktarmış olacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizin için o kadar uğraşıyorum, ürünler alıyorum ve uzun süre kullanıp deneyimlerimi aktarıyorum size. Sizden istediğim kanalıma abone olup ve bildirimlerinizi açmanız. Şimdi elimdeki ürün KEENETİC firmasına ait bir tane modem. Şöyle antenleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir ürün. Şu antenin arkasında da KEENETİC diye yazıyor. Şimdi bu ürünün bir sürü internette kutu açılımı falan var ama adam işte atıyorum bu ürünün reklamını almış, ondan sonra bu ürünü bir daha hiç kullanmamış ve ben bu ürünü uzun süredir kullanıyorum ve reklamını da almadım, kendi paramla aldım. Şimdi bu ürün güzel bir yanları var. Nasıl yanları? Bu ürünün kendi uygulaması var, mobil uygulaması. En sevdiğim yanlarından bir tanesi odur. Şimdi bu ürünün mesela atıyorum 2-3 GHz ile 5 GHz ile her modemde ayrı ayrı oluyor. İşte 5 GHz'e bağlan ya da 3.2'ye mi, 3.3'e mi, 3.5'e mi ne farklı farklı GHz ayarları var. Bu modemde öyle bir şey yok. Bu tek bir Wi-Fi adı sunuyor. Wi-Fi adında kendi otomatik olarak 5'e mi bağlanacak ya da 2.5'a mı bağlanacak kendi otomatik olarak seçiyor. Ve ben bu en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi de WPA 3 ve WPA 2 diye güvenlik sistemler var. Bu modem WPA 3 ve WPA 2'de kullanabiliyor. Yani en sevdiğim özellik güvenlik bakımından bayağı bir güvenilir. Siber tehditlere karşı güçlü koruması var ve güçlü ağ depolama ve yedekleme yönetimi var. Ben bunları kullanmadım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Şimdi siber tehditlere karşı güçlü koruma diyor ama hiç tehdit almadığım için illaki koruyordur. O özellikleri bilmiyorum. Benim size söyleyeceklerim şimdi. Evinize bir tane misafir geldi. Misafirinize özel bir tane mesela atıyorum kendi Wi-Fi adınız var. Hem de bir tane misafir adı, yani misafir bir şeyi oluşturarak bunu mobil uygulamasında yapıyorsunuz. Öyle webten IP'den girip de arayüzüne girmiyorsunuz. Webten arayüze girmiyorsunuz. Mobil uygulamadan misafir geldiğinde misafir Wi-Fi adını ve şifresini verdikten sonra misafir isterse ona bağlanabiliyor. İsterseniz kendi Wi-Fi sisteminize de bağlanabilirsiniz. Eğer misafiri İnternetin düşük gelmesini, hızının düşük olmasını istiyorsanız misafir Wi-Fi sistemindeki hız limitini düşürüyorsunuz. Ve misafir siz daha yüksek internete bağlanırken o daha düşük internete bağlanıyor ve internetin yavaş olduğunu düşünüyor. Bu da sizin internet hızınızı kesmiyor. Ben YouTube'a mesela atıyorum video yüklerken misafir geliyor. Evde 10-15 kişi oluyor ve benim Wi-Fi internet hızımı düşürtüyorlardı. Hem de ben video yükletince evde komple internet gidiyordu. Ama bu modemde artık misafirlerin internet hızını kesiyorum. Kendim de sınırsız kullanıyorum ve yine YouTube videolarını sınırsız şekilde, hızlı şekilde yüklemeye başlıyor. Diğer bir özelliği arkadaşlar, atıyorum reklam engelleyici özelliği var. Ya da güvenin yok, aile güvenliği var, bir de reklam engelleme. Şimdi ben reklam engelleme modunu aldığımda modemin bu YouTube'daki alttaki çıkan banner reklamları ve sağdaki çıkan banner reklamı ya da internet sitesine girdiğiniz banner reklamlarını engelliyor. Reklam çıkmasını engelliyor. Hiçbir uygulama yüklemesine gerek yok. Profesör internet kullanıcı browser mi neydi o? Google Chrome olsun, işte Mozilla olsun. Onlara hiçbir uygulama yüklemeden kendisi engelliyor. Başka bir özelliği de var şimdi. İstediğiniz kişinin atıyorum Wi-Fi şifresini verdiniz ama internete bağlanmasını istemiyorsunuz. Yine bunu mobil uygulamasında engelleyebiliyorsunuz. Bana göre güzel bir modem arkadaşlar. İstediğiniz kişiyi internete bağlattırıyorsunuz. İstemediğiniz kişiyi internete bağlandırmıyorsunuz. İstediğiniz kişinin Wi-Fi ayarlarına girip mobil uygulamasından istediğiniz kişinin Wi-Fi sınırını, hız limitini engelliyorsunuz, düşürüyorsunuz ya da internet girmesini engelliyorsunuz. İstediğiniz kişiyi açabiliyorsunuz. Bunu her şeyi mobil uygulamasında yapabiliyorsunuz. Eğer bunu isterseniz çok yorumlarda gelirse işte mobil uygulamasında tanıt derseniz modemi interneti bağlarız. Mobil uygulamasında açarız. İstediğiniz kişinin internetine bağlanıp bağlamamayı engelleme. Bütün mobil uygulamasında size anlatırım. Bana göre güzel bir uygulama yapmışlar telefon içinde. Modem de güzel arkadaşlar. Şu şeyi de çıkartayım sizin önünüzde. Evet.
Ben bu modemi niye aldım? Şimdi ben eskiden TTNet'in kendi modemini kullanıyordum. Ve orada ben iPhone 11'e geçtiğimde sürekli güvenlik sorunum ne bir şey yazıyordu. WF2'ye bağlanmıyordu. WF2 mi işte onu tam söyleyemiyorum. İngilizceleri pek kelimeler bilmediğim için o terimlere yabancıyım. Ve ben de WPA3 arayışına geçtim ve bu modemde olduğunu gördüm. Diğer başka modemlerde var mıydı bilmiyorum ama bu modemi daha çok tavsiye ettiler. İnternetteki yorumlara baktığımda en çok satılan modemlerin arasında buydu. Ben de bunu aldım. Pişman mıyım? Değilim. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bu modem hakkında sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz ya da Instagram'dan bana DM atarak özelde sorabilirsiniz. Bütün sorularınızı cevaplarım. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açıp ve bu videoyu da beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Emcey, pratik bilgiler Emcey. Hadi gel kanalıma Emcey. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay Emcey, kanalıma abone ol.